6 Şubat'ta meydana gelen
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, 2 adet dörder üniteden oluşan kömür santrallerinin özellikle Elbistan merkezli depremde olumsuz etkilendiğini söyledi.
bu bölgede aslında oldukça yoğun elektrik üretim tesislerimiz de var. Hidrolik santrallerimiz var, termik santrallerimiz var. 3 tane büyük kömür santralimizde Adana'da birisi, diğeri de Afşin Elbistan bölgesinde Maraş'ta olmak üzere hizmet vermekteydi. Adana'daki Tufanbeyli'deki santralimizde herhangi bir sorun yok, işletmeye devam ediyor. Ancak şu anda bulunduğumuz bölgede Afşin Elbistan bölgesinde 2 adet, birisi 1360 megawattlık, diğeri 1440 megawattlık dörder üniteden oluşan kömür santrallerimiz özellikle Elbistan merkezli depremde maalesef olumsuz etkilendiler. Her iki santralimiz de şu anda hizmet dışı. Afşin A ki yaşı itibariyle biraz daha eski bir santralimiz. Orada hasar tespit çalışmaları halihazırda devam ediyor.
Afşin Elbistan Termik Santrali'nde açıklamalarda bulunan Dönmez, pazartesi gününden itibaren Afşin B Santrali'nin kısmen çalışmaya başlayacağını kaydetti.
Pazartesiden itibaren Afşin B santralimizde artık özellikle ilk etapta bakım, onarım ve teknik personel olmak üzere kısmen çalışmaya da başlayacaklar.
Kömür tedarik eden maden işletmelerinde bir sıkıntı olmadığını aktaran Dönmez, Afşin A Santrali'ni çalıştıran şirketin iş makinelerini operatörleriyle birlikte Kahramanmaraş başta olmak üzere diğer deprem bölgelerine sevk ettiğini ifade etti.
Şu anda arkamızda bu iki santrale kömür tedarik eden kömür ocağının durumu da yerinde değerlendirdik. Hamdolsun tesiste, maden işletmesinde bir sorun yok, bir aksaklık yok. Üretime hazır haldeler. Ancak tabii ki termik santraller şu anda hizmet dışı kaldığı için orada da üretimde bir durma söz konusu. Öte yandan tabii burada çalışan iş makinelerimiz, özellikle Afşin A santralini çalıştıran şirketimiz sağ olsun ilk etapta oradaki iş makinalarında Kahramanmaraş başta olmak üzere diğer deprem bölgelerine sevk etti operatörleriyle birlikte oradaki arama kurtarma çalışmalarına ve enkaz kaldırma çalışmalarına yardımcı olmak için onlar da çalışmalarını bitirdikten sonra hiç şüphesiz yine işletme sahasına gelecekler.